Ne yapıyorsunuz lan? Yarrak kafalılar.
Yine geçtim. Ben kimim? Unuttum seni, bıraktım kendimi, derdin kimle?
Performans krem. Cinsel performans arttırıcı.
McDonald's gibisi var mı? Şuna bir bak amına koyayım. <laughs> Siktir ya. Şakanın olayına bakar mısın? Oo.
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür. Her erkek evlat içinde babasını taşır.
Ağza bakma. Allah belanı vermesin. This my meme. Meme.
Tam 75 yıl boyunca 724 erkeğin hayatını incelediler. Mutluluğun formülünü bulmaya çalıştılar. ABD'nin ünlü üniversitesi Harvard o ilginç araştırmanın sonucunu yayınladı. İşte mutluluğun formülü.
Ciğerimi geri veren aşkı görün. Tutun kolumdan beni fasa götürün. Dört mevsim yolunu bulup yasa bürün.
Terzi kendi sikini dökemezmiş.
Oğlum öyle değil.
Bu bardağa bak Ender gerizekalısı. Bunu sen hediye ettin. Bak nerelere geldi bardak. Bardak başka bir şey haline geldi. Fehim oldu bardak senin yüzünden. Bir kafanı ver anlayacaksın ya. Bir tane başkan seçiliyor, bir tane başkan yardımcısı seçiliyor her tur. Başkan dönüyor sırayla. 1 1 1 1 1 1 dönerken.